Vay. Bu ne ya? Ay burası evse bizimki ne? Vay anasını. Vay anasını arkadaş ya. İnsanlar burada mı yaşıyor?
Ha, yok, burada yaşamıyoruz. Yani burada nasıl yaşayalım canım asistan maaşıyla? Olur mu canım öyle şey?
Yuh ya, lükse gel. Burası Mert Bey'in mi yani?
Yok, babaannesinin yani Bedia Çalhan'ın.
Şurada ne var? Yani bizim evden biraz büyük işte. Vay. Burası da banyo. İyiymiş. Of. Ne güzel ya. Vallahi burada banyo iyi olur yani. Çok güzel. Vay anasını ya, ne kadar güzel. Ay Allah kahretsin ya.
Dur dur dur, elini keseceksin şimdi dur.
Ne yapacağız? Ay kesildi.
Ah yapma. Yapma dur.
Ne oluyor ya?
Yok yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kan mı tutuyor seni?
Deme deme ne olur dur deme. <laughs> Of.
Ay asistan git benim çantamdan ilk yardım çantamı getir hadi.
Of yok yok ben şey yapamam, yalnız bırakamam seni şimdi burada.
Ya saçmalama asistan, git ilk yardım çantamı getir.
Ah, sen iyi misin?
İyiyim.
Tamam. Tamam. Tamam ben geliyorum şimdi hemen.
Tamam. Hay Allah ya.
Ece'nin çantası nerede?
Oğlum ne oldu?
Ha, yok yok bir şey yok, bir şey yok.
Ya ne oldu?
Bir şey yok oğlum.
Ne oluyor ya?
Dur.
Ay.
Dur. Bu güzel domatesleri güzel kes ha.
Var mı bir şey?
Yok bir şey yok oğlum ya. Köseler nasıl?
Kerem!
Bak panik yapıyorsun, yapma panik yapma tamam mı?
Kerem!
Tamam mı kardeşim?
Kerem!
Yetti Ece.
Gel gel banyodayım.
Geldim. Yıkadın mı elini?
<laughs> Yıkadım yıkadım gel. Ah kahramanım, sen olmasan ben ne yapardım?
Üf, ya dalga geçme. Kan görünce ben biraz şey oldum ya. Yani başkası olsa tamam da sen olunca biraz şey yaptım.
Hadi pansuman yap. Bak o kadar dalga geçtin çantamla, ne kadar işe yaradı gördün mü? Yandı. <clears throat> Bantla yapıştıralım mı? Bizimkileri de ne dedin acaba ya? Çok merak ediyorum.
Ya ben öyle gidince onlar bir panik oldu tabii ama ben şey yaptım yani bir şey yok dedim ya, sakin olun dedim. Ne var bunda yani dedim. Kurtardım yani durum, merak etme.
Yani yine yalan söyledin.
Ya bak. Bak ben bundan sonra sana yalan söylemeyeceğim, tamam mı? Evet biliyorum bundan önce böyle ufak tefek atmışlıklarım var. Farkındayım ama bak şuraya yazıyorum. Bir daha yalan falan yok. Tamam mı?
Tamam, göreceğiz bakalım. Buraya da yazdın zaten. Onun etkisi büyük.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Toplayalım o zaman.
Uf, ben kurt gibi acıktım gençler ya, dalıyorum dayanamıyorum.
Asistan, hep beraber başlayacağız, bekle.
Ya bırak yesin biraz.
Ya bekleyelim azıcık ya.
Ay tamam peki bekleyelim.
Ya ortak hadi ya. Uzun mu işin daha?
Bekle abicim, öldün mü?
Öldük acımızdan tabii.
E tamam.
Vallahi kurtlu bu çocuk.
Amma didiştiniz ya.
Obrix acıktın mı?
Ne dedi? Anlamadım ben.
Hop geldi. Sıcak sıcak yer açsanıza biraz şurada.
Hmm.
İstiyor musun bunu? Hı. Ay Mert Bey efsane olmuş vallahi ya. <laughs> Neredeyse parmaklarımı yiyeceğim yani. <laughs>
Afiyet bal şeker olsun.
Biz böyle sıkıcı sıkıcı yemek mi yiyeceğiz? Bir müzik falan açalım bari ya.
Benim daha iyi bir fikrim var. Şişe çevirmece oynayacağız.
Ya.
Şaka yapıyorsun.
Ya biraz yeseydik.
Hayır. Ya tamam yeriz ya. O arada şey yaparız. Şu açın bakayım.
Ha, senin şu çantan olmasaydı var ya, sıkıntıdan bileklerimizi falan keserdik herhalde. <laughs>
Madem çok sevindin, döndür bakalım asistan.
Heh, Cansu. Cansu, doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Tamam. O zaman sana klasik bir soruyla başlıyorum, tamam mı? Var mı kalbinde birileri? Yani böyle kalbinde, aklında, hayatında falan.
Yok.
Sen çeviriyorsun Nur böceğim.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Sen de sor aynısını.
Senin kalbinde biri var mı?
Var.
Aa, hayatında mı peki yani sevgilin mi?
Yok. Hayatımda olması imkansız biraz.
Ya neden peki?
Hop bir dakika ya, oynayacaksak kuralına göre oynayalım oyunu. Araya soru sıkıştırmak yok, sırayla. Sen çeviriyorsun hadi.
Ha ben de değil mi?
Doğruluk.
Peki söyle bakalım. Şu hayatta seni en çok ne üzer mesela?
Yalan. Yani yalan söyleyen birini asla affetmem. Ben çeviriyorum. Evet, söyle bakalım asistan. Doğruluk mu cesaret mi?
Tabii ki.
Tabii ki cesaret. <laughs>
Peki, o zaman mangaldaki son sucuğu görüyor musun?
Evet.
Al onu getir.
Tamam canım, ne var ki bunun?
Ama elinle.
İyi, alacağız artık, ne yapalım?
Allah.
Oo. Bak mangaldan sucuk topladım senin için.
Ay aferin sana.
Ha gösteririm ben size. Çak. <laughs> Dur dur sıra bende dur. Ortak kusura bakma sucuğun acısını senden çıkartacağım artık.
Okey.
Söyle bakalım doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Doğruluk tamam. Nasıl bir kadın için yapmayacağın şey yoktur?
Ay ne kadar güzel bir soru sordun asistan, tebrik ederim.
Kalbimin sesini duymasın diye yanından kaçtığım bir kadın. Hissettiklerimi anlamasın diye gözlerimi kaçırdığım bir kadın. Daha önce hiç cesaretimin olmadığı başlangıçlara beni sürükleyecek bir kadın. Böyle bir kadın için yapamayacağım hiçbir şey yok.
Vay kardeşim. Bak, güzel cevap hakikaten.